Ne haber İtalyan çavuşu?
Özür dilerim komutanım. Biraz dinleniyordum.
Boya işi bitti mi?
Bitti komutanım. Sağ olsun arkadaşlar pırıl pırıl yaptılar.
İyi. Ellerinize sağlık. Otur bakalım. Otur otur. Ya Seyfi, senin eski neşenden eser kalmamış.
Kız kardeşimin durumunu biliyorsunuz komutanım. Bu halde nasıl neşem olsun ki?
Allah'tan umut kesilmez be oğlum. Her derdin bir çaresi vardır.
Ya vardı komutanım. Bir bulsak o çareyi. 2 sene sonraya tarih verdiler. Her hafta diyalizde perişan oluyor kızcağız.
Şşş, hadi. Yapma be oğlum.
Özür dilerim komutanım.
Özür dilenecek bir şey yok ki. Üzülmekte haklısın. Ne kadar iznin kaldı senin Seyfi?
Mazeret izniyle beraber 10 gün komutanım.
İyi. Seni bir 5 gün yollayalım da kardeşini gör ha? Senin de aklındaki bu değil miydi? Hı?
Evet ama nasıl?
Garip saçlı melekler söyledi diyelim. Oo, gidip şu bizim sıpaları karşılayayım. Dönüş saati geldi.
Komutanım. Sağ olun.
Ya böyle olmadı sahiden ya. Yani benim seni şöyle iyice bir gezdirip yolcu etmem gerekirdi.
Ben yarın gidiyor ama akşam kalacak burada.
Ne yaparsın işte. Yani gönül isterdi ki akşam da bir şey yapaydık.
Ya beraber kalırdık.
Yok ya, o kadar uzun boylu değil. Estağfurullah. Neyse. Artık biz bir daha ne zaman görüşürüz bilinmez.
Ne zaman görüşür?
Ha yani. Yani görüşürüz işte. Herhalde. Ne bileyim ben, kısmetse.
Sen istersen ben yine gelir 2 hafta sonra.
Yine mi gelir?
Hı hı.
Benim için. Onca yolu.
Evet. İster misin?
İsterim tabii ya. İstemem mi?
Çok şükür.
Ne oldu size babacanlar ya? Ulan yağmur da yok, sırılsıklamsınız. Hayırdır be? Ha? Ne oldu size böyle ya?
Ne olacak? Şu zibidi yüzünden deniz piyadesi olduk.
Ben ne yapayım ya? Sandalın dengesi bozuktu.
Konuşma lan konuşma! Stupid! Stupid! İdiot!
Abi esas senin denge bozuk. Hadi be. Hoş.
Abi şu halimize bak ya. E böyle sırılsıklam kimse de arabasını almadı tabii.
Ula ben kurudum aslında biraz biraz.
Sen boydan çekmişsin çavuş.
Ne bu hal?
Yağmura yakalandık komutanım.
Ne yağmuru be bu mevsimde?
Ya değil mi? Ahmak ıslatan yağmuru komutanım. Komutanım arz edeyim şöyle ki. Eğer ahmak bir arkadaşınız varsa o yüzden böyle ıslanıyorsunuz.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Geçin içeri geçin. Hadi.
Hadi lan hadi yeter.
Hamza.
Hey Allah'ım ya.
Yürü yürü.
Albay verdi. Ben gideyim artık. Sabah da kızdırdık adamcağızı.
Tamam.
Ya geldiğin için sağ ol Liz. Mutlu ettin beni.
Yine geleceğim, tamam mı?
Tamam. Oldu. Evet. Eyvallah.
Gel. Şşş. Niye öpmüyorsun oğlum kızı? Bak buraya kadar gelmiş.
Ayıp.
Ulan arıza mısın, salak mısın? Hala anlayabilmiş değilim ha. Geç içeri yoksa seni de ıslatırım ha.
İzin kağıdım komutanım.
Geç lan içeri. Yürü. Hey Allah'ım ya.
Çok yaşa.
Siz de görün. Sen görme Gökhan.
Niye la?
Var ya donuma kadar ıslanmışım şerefsizim ya.
Ben de öyle.
Gökhan seni bir daha bir yere götürenin
Hop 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 hop. Ayıp oluyor ama ha.
Ula hala da konuşuyorsun Çiko.
Çiko mu? Bana Çiko diyeceğin adam gibi kürekleri verseydin hamsi beyinli.
İyi boğulmamışlar ha. Sendeki de akıl lan. Bunlarla gidilir mi lan sandala binmeye?
Ne bileyim abi ya. Bundan sonra tövbe zaten.
Hani sen Fato ile buluşacaktın? Ne işin vardı bunlarla?
Boş ver. Denize düşmek bile Fato'dan daha eğlencelidir.
Aa. Bir şey olmuş buna. Bıktım tripleri falan.
Hamza Efendi yüzünde güller açıyor yani.
Açıyor vallahi babacan. Ya ne bileyim şaşırdım be.
Rüzgar gibi geçti diyor yani.
Vallahi aynen öyle. Hadi mektup, telefon falan okey. Possible da. Yani ta oralardan kalkıp buralara kadar gelmesi ne bileyim pes vallahi yani.
Abayı yakmış sana işte Arıza abi.
Yok be tosunum. Tamamen friendly. Arkadaşça oğlum.
Yok artık daha neler.
Ulan bu da bizi yiyor ha.
Ya vallahi yok öyle bir şey babacanlar ya. Ya olsa söylemez miyim ya? Aa.
Vallahi kusura bakma Arıza abi ama ben senden şüphelenmeye başladım artık. Ya hadi karı kılığına girmeni anladık ama yani Liz bacıyla hala aramızda bir şey yok diyorsun. Pes yani ya. Bırak Allah'ını seversen ya.
Yürü be tosunum lan, kim tutar seni?
Ula bırakın onu bunu da. Yarın ne edeceğiz?
Hatırlatmasan olmaz değil mi? Bir akıllı sen varsın burada zaten.
Aklıma takılıyor uşağım. Baksana yarın albay filan bu denetlemeden sonra terfi alacak.
Nasıl? Albayın general olması bizim elimizde mi yani?
Eyvallah. Nedim abi öyle dedi.
E gayret edelim. Biz bir omuz atalım babacanlar.
Biz ne yapabiliriz ki?
Ya elimizden geleni.
Çok teşekkür ederim Kafi.
Aa, olur mu Leventciğim, ben bütün bunları sen yesin diye yaptım.
Ellerinize sağlık ama bunların hepsinden yersem çatlarım.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Aman Levent, bulmuşken ye. Bak bana kuş yemi kadar veriyor.
O genç. Senin tansiyonun çıkıyor sonra. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık efendim. Çok lezzetli olmuş.
Afiyet olsun. Ev yemeklerine hasretsindir sen şimdi.
Subay gazinosunda çıkan yemekler de fena değil ama ev yemeği bir başka oluyor tabii.
Tabii kadın eli değmesi bir başka. Dur bakalım. Şu denetleme, tatbikat biraz halledin de sonra güzel bir kız bulup evlendiririz seni.
Annemin gizli planı işlemeye başladı.
Suzan.
Artık bir yuva kurmanın zamanı gelmiş de geçiyor tabii. Böyle tek başına nereye kadar? Var mı beğendiğin biri?
Ben efendim...
Ya bırak da önce yemeğini yesin çocuk.
Yesin canım yesin. Bu arada konuşuveriyoruz işte. Bak, bizim bir ahbabımızın kızı seni çok beğenmiş, haberin olsun. Bir ara bize çağırır tanıştırırım sizi.
Demiştim.
Suzan.
Ama şimdi adetler değişti tabii. İsterseniz dışarıda buluşun. Beraber oturup bir şeyler içersiniz.
Efendim ben bilemiyorum yani.
Ah canım. Nasıl da özlemiş ev yemeğini. Ver ver, biraz daha koyayım.
Yok ben doydum efendim gerçekten.
Ver ver. Komutan emri, utanma ver.
Bana bak, sen ne gülüyorsun öyle?
Levent Üsteğmen'in haline gülüyorum. <laughs> Görücü usulü evlendireceksiniz neredeyse.
Aman, öyle hayırlı bir işe sebep olsak keşke.
Efendim sizi hayal kırıklığına uğratmak istemem ama bu tür şeyler bana pek uygun değil.
Aman canım, sen Suzan'ın görücü usulü dediğine ne bakıyorsun? Biz sizi tanıştırırız. Artık ondan sonrası size kalmış.
Ey Allah'ım yarabbim ya.
Bahsettiğiniz küçük hanımı boşuna ümitlendirmeyelim derim ben.
Nasıl yani? Hiç mi evlenmeyi düşünmüyorsun Levent?
Düşünüyorum komutanım. Ama sadece düşünüyorum. Onun elini tuttuğumu, kılıçların altından yürüdüğümüzü...
Kimin?
Arkamda birisini bırakarak göreve gidemem komutanım. Hele ki sevdiğim birini. Her seçiş bir vazgeçiştir. Önce vatan komutanım.